Hanımlar beyler, lip balm yapıyoruz. Ben her bilimsel video çektiğimde sürekli ya rujumu sordunuz ya kıyafetlerimi sordunuz. O yüzden bugün nasıl doğal lip balm yapılır ve nasıl kanserojen olmayan kozmetik ürünleri kullanılır aslında biraz bundan bahsedeceğiz. Aslında elimizdeki ürünler şunlar. Bir adet Hindistan cevizi yağımız var. Bir vazelinimiz var. Yine kokusu hoşumuza giden herhangi bir uçucu yağ olabilir ama ben bugün lavanta yağıyla Yasemin yağı kullanacağım. Kokusunu sevdiğim için. İsterseniz bir farınızı üzerine karıştırarak renk elde edebilirsiniz. Benim elimde bir renklendirici var. Bu da yine doğal ve ben böyle tüm e, ürünlerimi dibine kadar kullanmayı severim. Dolayısıyla bu eski e, güneş koruyucumun kutusu, benmari usulü de yapabilirsiniz. Mumumu ortaya alıyorum ve ilk başta içerisine biraz vazelin alacağım. Tahta bir kaşık kullanacağım ben. İlla tahta kaşık kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi biraz bu kadar vazelin aldım. Bunu öncelik mum ışığında eritelim. Evet, gördünüz mü nasıl erimeye başladım. Lip balmımın koruyuculuğunun yüksek olmasını istediğim için içerisine biraz da bu şekilde Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Hepsi eridi ve harika bir Hindistan cevizi yağı kokmaya başladı bile. Ben böyle cam bir kap aldım. Şimdi bu eriyen şeyi cam kabın içerisine boşaltıyorum. Bunun içerisine biraz önce söylediğim esanslardan damlatacağım. Yasemin yağı koyuyorum. Biliyorsunuz Yasemin'in hem koruyucu hem rahatlatıcı hem de bakım yapıcı etkisi var. Ve lavanta yağı koyuyorum. İçine biraz da istediğim renk, renklendirici. Bu aslında benim her zaman dudağımdakilerden. O yüzden şimdi istediğim kadar da, bakın zaten çok gördünüz mü kırmızı. Ben böyle aşırı kırmızı olsun istemiyorum. Birkaç damla damlattım ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet, içine boşaltıyoruz. Bunları doldurduktan sonra buzdolabında yirmi beş otuz dakika bekleteceğiz. Ondan sonra dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz.